Evet, hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu hayatınıza neden hep aynı tip insanları çekiyorsunuz? Bunun sebeplerini araştıracağız ve size melek kartlarından tavsiyeler çektim. Hani, e, nasıl kurtulabilirsiniz aynı tip insanları kendinize çekmekten? E, iki deste halinde hazırladım. İlk destede Nicoletta Ceccoli'nin bebekli tarotu var. Florit taşı, Florit kalp. İkinci destede de Good Tarot destesi. Onda da Amazonit kalp arasında odaklanıp seçin. Ben şimdi Amazonit'i kenara alıyorum. İlk deste Florit kalple başlıyorum. Bakalım bebekli tarotumuzu seçenler. Neden hep aynı tip insanları hayatınıza çekiyorsunuz? Değnek şövalyesi ters, tılsım ikilisi ters, kılıç yedilisi ters, kupa ikilisi. Hmm. Siz aslında ruh eşlerinizi, yani kendinizle tamamen aynı frekansta olan insanları çekiyorsunuz. Ve sizin değiştirmeniz gereken şey kendi frekansınız. Kendi frekansınızı yükseltirseniz diyor, daha yüksek frekansta insanları çekmeye başlayacaksınız. Neden? Şimdi bu desteği seçenlerin birazcık böyle e, koç, aslan, yay enerjisi var. Çok tez canlı kişiler. Hemen her şey bir anda olsun istiyorlar ama aynı zamanda çok dik kafalı insanlar ve sanki hani size inat giderse birisi işi özellikle aksatıyorsunuz ve ona kasıtlı bazı hareketlerde bulunuyormuşsunuz. Yani işte size bir şey söylenmesinden, emredilmesinden hoşlanmıyorsunuz. İşine, işinize karışılmasından hoşlanmıyorsunuz. Mesela belki sosyal medyanız var. Karışılsın istemiyorsunuz ama karışılınca da karşı tarafa inat bazı davranışlarınız oluyor. Bu yüzden de sizin karşınıza sizin bu yaptığınıza benzeyen hareketlerle insanlar çıkıyor. Genelde karmaşadan hoşlanıyor bu çıkan insanlar. Sorun yaratıyor. Kavgacı karakterler, agresif karakterler çıkıyor. Güçsüz karakterler çıkıyor. Kendine güvenmeyen, sabırsız, kolaylıkla yalan söyleyebilen, işine geldiğinde sorumluluklarından kaçan, daha dar görüşlü ve sizin gibi inat bireylerle karşılaşıyorsunuz. İşleri ertelemeye alan. Bu yüzden de zaten ilişkilerinizde genelde yanlış anlaşılmalar oluyor. Yani bu insanlar kötü niyetli olmasalar bile sizinle aynı frekansta oldukları için iki inat birey olarak birbirinizle çarpışıyorsunuz. Burada genellikle de dar görüşlülükten de tartışmalar çıkıyor olabilir. Yani mesela bir taraf e, İmam nikahı da olsun diyor, öbür taraf hayır olmasın diyor. Bir taraf bir siyasi görüşü belli ediyor, sağ görüş diyor, öbür taraf sol görüş diyor. Anlatabiliyor muyum? Ve kendi dediklerini ilelebet, ay çok pardon, savunmak istiyorlar. Düştü bu da. Kendi dediklerini ilelebet de savunmak istiyorlar sanki. Böyle bireylersiniz. Bu yüzden de kendi enerjinizde insanlar çekiyorsunuz. Bir de sizin enerji seviyeniz biraz düşük. Yani böyle gitgelleriniz çok oluyor gün içerisinde. Hatta böyle mutlu göründüğünüz anlarda bile böyle aşırı bir melankolik aslında içsel havanız var. Belki kimse farkında değil. Bunu yükseltmeniz gerekiyor. Hayatla ilgili bir süreksizliğiniz, hedefsizliğiniz var. Yani nereye gelmek istediğiniz, mesela önümüzdeki iki yıl içerisinde nerede olmak istediğinizi tam olarak bilmiyorsunuz. Siz de karar verememişsiniz. Pek çok yerde eğleniyormuş gibi görünüp eğlenemeyen, aslında içten içe böyle melankoli, hüzün taşıyan kişilersiniz. Ve yaşadığınız sorunların siz de farkında değilsiniz. Hani ne yaşıyorsunuz? Neden bu kadar sıkıntı dolusunuz mutlu anlarınızda bile? Bunun farkına varmak, bunu dönüştürmek sanki sizin enerji seviyenizi yükseltecek. Ve böyle bu gizli melankoliden kurtulmak gerekiyor. Aksi takdirde diyor kendi gibi melankolik, içe, e, yönelen, e, küskün, işte hayata karşı umut veya olumluluk değil de ümitsizlik, olumsuzluk besleyen insanları çekmeye devam edebilirsiniz böyle yaparsanız. Burada önünüzde bir de engel var. Yani ya çok yorucu bir çalışma temponuz var ya çok stresli bir hayatınız var. Bunu düzene sokmadan sanki hayatınıza birini almak istiyorsunuz. Bu da sizin hayatınızda dengeleri şaşırtıyor. O yüzden de size sizin gibi ilişkiye açık olmayan, hayatında çok fazla sorumlulukları olan ya da çok fazla yükümlülükleri olan ama işte sizinle beraber olmaya çalışan fakat onu da layığınca yapamayan insanlar çekiyorsunuz. Yani belki işte çok meşgul bir insan, e, ya da işte sizi öncelik olarak alamıyor hayatına, böyle insanları çekiyormuşsunuz. Sebebi de kendi önünüzde bir engel var, onu aşamamanız. Bu da iş olabilir, stresli bir hayatınız, bazı sorumluluklarınız olabilir. Bununla alakalı. Ama sizin için potansiyelde gerçekten çok eğer frekansınızı yükseltebilecek duruma gelirseniz çok güzel bir ruh eşiyle birliktelik var önümüzdeki süreçte. Size ruh eşiniz gelecek. Yani böyle ikiz alev çift ruhtan ziyade sanki ruh eşiyle birlikte olacak kişiler bu desteği seçmiş. Ee, özellikle de geçmişte inatlaştığınız ya da anlaşamadığınız, aklınızın hala kaldığı bir insan varsa onunla bir barışma söz konusu olabilir. Ee, ya da çok yeni bir insanla da bir ruh eşiyle de bir araya gelme olabilir. Ama burada bu desteği seçenlere ne diyor biliyor musunuz? Aynı frekansta insanları kendine çekiyorsun, frekansını yükselt, kendini yükselt, yüksek seviyeye çek. Özellikle de modunuz düşükmüş.
Evet, siz aşk çok bekliyorsunuz. Ben çok emek verdim, sonuçları bekliyorum diyorsunuz. Ama işte burada emek vermeniz gereken şey aşk değil, kendinize emek vermelisiniz. Kendinizi geliştirmeye, frekansınızı yükseltmeye emek vermelisiniz. Kalp çakrası. Bakın burada kalp çakrası ile alakalı da blokajınız var sizin. Yani böyle affedememişlikleriniz, kendinizi sevgiye açmanıza engel oluyor. Ee, aşka güvenmenize, aşka inanmanıza engel oluyor. Kalp çakrası çalışabilirsiniz. Çünkü bu blokajlı olduğu sürece sizin gibi kalpten yaralı ya da blokajlı insanları kendinize çekmeye devam edeceksiniz. Evet, birazcık da böyle çektiğiniz partnerler maalesef hep daha fazlasını isteyen, gözü daha fazlasında olan insanlar oluyor. Bu noktada da dikkat edin. Sizde de bir açgözlülük durumu varsa bunu da törpülemeye çalışın. Eğer siz de böyle her şeyin hep daha fazlasını, daha fazlasını isteyen insanlarsanız buna bir sınır koymalıymışsınız. İnanca gelmek çok önemli. Yani sizin artık farklı bir frekansa geçtiğinize inanmak ve farklı insanlarla, artık daha farklı insanlarla tanışacağınıza inanmak. Birazcık da ortam değişiklikleri size çok iyi gelecek. Sanki hani i-, inatsınız bir de. Yani aynı ortamda hep takılıyorsunuz. Bu da sizin hani böyle, e, tanıdığınızın dışında insanlarla iletişim kurmanızı da zorlaştırıyor belki. Evet, ruhunda bir, e, açılmış yara var bu desteği seçenlerin. Ruhunda bir delik varmış ve bu çok küçük yaşta yaşanılan bir travmaya bağlı olabilir. Aileden getirilen, e, huzursuz ev, aile ortamında büyüdüyseniz mesela, e, hani kendinizi erken yaşta büyümek zorunda hissetmiş olabilirsiniz. Bununla alakalı sıkıntılarınız da sizin hep böyle o içinizdeki yarayı daha deşen, daha böyle tuz basan insanları çekmenize sebep oluyor olabilir. Ee, bunu iyileştirmek için de önce kendi ruhunuzdaki yaraları iyileştirmeniz gerekiyor. Başkalarından beklememek, kendi kendinizi iyileştirmeyi öğrenmek. Kalp çakrası çalışmak bu desteğe çok iyi gelecek. Evet, burada gerçekten de hani birazcık da böyle, em, <laughs> değişik değişik tipleri beğeniyor bu desteği seçenler ya. Yani sosyal normların dışında kalan böyle marjinal tipler sizin ilginizi çekiyor sanki. Birazcık böyle şakacı ama bu insanlar işte sonradan sizinle de alay eder ya da sizi de aşağılar duruma geliyor olabilirler. Bir de böyle kendini ilk başta belli etmeyen maskeli kişiler sizi daha çok çekiyor.
Ee, ve burada sanki hani sizi bekleyen aslında başka da bir insan var dediğim gibi. Yani siz bir ruh eşinin sizi beklediğini ya da bir ruhsal yolculukta olduğunuzun farkındasınız. Ama gidip kendinize uymayacak uymayacak tipleri seçiyormuşsunuz. Bu konuda da uyarı veriyor mesela. Neden uymayacak kişiler? Uyacak olan varken veya sen ruhsal, e, durumunu yükseltip, e, kendine daha uygun bir kişiyi seçmek varken neden hep aynı tip insanları seçiyorsun? Burada size de sormuş. Siz çok kaygılanıyor da olabilirsiniz. Burada size gelen mesaj kaygılanacak hiçbir şey yok. Kaygılanmak da enerji frekansınızı düşürür bakın. Burada diyor ki güvendesin ve bu durum ilahi takdir ve evrensel düzenin kusursuz kontrolü altındadır. Olası en yüksek sonucun çaba sarf etmeden sana ve senin vasıtanla akmasını sağlamak için sadece durumu sevgi dolu duygu ve düşüncelerinle doldur. Yani burada sanki siz kaygılanmayı bırakırsanız ve kendi frekansınızı yükseğe çekmeye başarırsanız size daha uygun bir partneri hayatınıza çekmeniz daha olası. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hemen gelelim bakalım ikinci destemizde neler var. Amazonit'i seçenler, bu tarot neler var bakalım. Oo, tılsıması ters, kılıç üçlüsü, güç kartı ters, ölüm kartı ters, tılsım onlusu, oo ters. Şimdi sizin hayatınıza aynı tip insanları seçmenizin sebebi ailenizde yatıyor. Aile yapınızda çok büyük bir bozukluk var. Ya bir dengesizlik var anne baba arasında. Ya da ailede mesela ailesiz büyüdünüz, anneniz babanız ayrıldı ya da anneniz babanız yoktu. E, ya da çok maddi sıkıntılarla büyüdünüz. E, sürekli tartışılan bir ev hanenin içindeydiniz. Bazı aile büyüklerinizin sorumluluğunu almanız gerekti. Bu gibi bir durum yüzünden burada çok yoğun bir şekilde akrep, aslan enerjisi veriyor. Toprak burçları olabilir bu desteği seçenler. Bu gibi bir durum yüzünden sürekli birlikte olamayacağınız insanları, evlenemeyeceğiniz insanları hayatınıza çekiyorsunuz. Çünkü kendi ailenizi modellemişsiniz. Anlatabiliyor muyum? Burada size tam olarak soğuk davranacak, kısır kısır hareketlerde bulunacak. Yani size beklediğiniz ilgiyi, sevgiyi, şefkati göstermeyecek, zamanı ayırmayacak, işine, gücüne, ekonomisine odaklı, güçsüz, kararsız, hatta böyle yalanlar söyleyen, kalbinizi kırmakla meşgul olacak. Araya üçüncü kişileri, yalanları, dolanları vesaireleri sokacak ve de kişiliği böyle daha karakteri tam oturmamış, kararını veremeyen insanları hayatınıza alıyorsunuz. Çünkü aileden birini modelliyor bu insan size. Sevmediğiniz birini modelliyor. Hatta böyle Çok para hırsı taşıyan, çok güç, para sevdası, işine odaklı insanları seçiyor olabilirsiniz. Size böyle aşırı zalim, aşırı uzlaşmaz, aşırı kötü davranan insanlar sizin hoşunuza gidiyor, biliyor musunuz? Yani belki de bunun farkına bu zamana kadar varamamışsınız ama sanki yani evdeki bir figürden feyz alıyorsunuz. O size öyle davrandığı için böyle insanlar sizin aslında hoşunuza gidiyor ve siz böyle insanları çekiyorsunuz kendinize. Nedeni de bu. Ee, bunu değiştirmeniz, dönüştürmeniz gerekiyor. Hatta siz de bu durumu bitirmek istediğinizin farkındasınız. Ya bana iyi gelmeyen veya bana iyi davranmayan, bana umursamazlık yapan insanların neden peşinden koşuyorum diye sorgulamış bu deste çok kendisini. Nedeni de bu. Aile üyelerinden sizin sorumluluğunuzu alan kişi her kimse o size aynı şeyi yapmış. Siz de şu an, e, sanki aynı şeyi bekliyorsunuz partnerden. Bilinçsizsiniz ama bunu yaparken. Bu şu an sizin bilincinizde yok. Ee, sonrasında da üzülüyorsunuz. Hatta diyorsunuz ki neden üzülen taraf hep ben oluyorum? Bu yüzden. Bilinçsiz bir şekilde bu insanı, e, anne babanıza ya da sizi büyüten her kimse ona benzetiyorsunuz. Ve böyle insan size cazip geliyor. Ve zamansız bir şekilde de ayrılıyorsunuz. Genelde kısa süren ilişkileriniz oluyor olabilir. Uzun da sürse bir türlü evlenemiyor olabilirsiniz. Ee, hatta bu durum artık sizin psikolojinizi alt üst etmiş. Yani benim her ilişkim bitecek mi? Ben hiç evlenemeyecek miyim gibi düşünceler var. Ee, ruhsal bir dönüşüm yaşamanız gerekiyor sizin. Özellikle de ailede böyle sorumluluğunu aldığınız bir birey varsa ya da hala aileyle oturuyorsanız mesela bu destenin aileden ayrılması lazım. Aile kalıplarını, düşünce kalıplarını bırakması lazım. Bu destenin çok büyük bir dönüşüm geçirmesi lazım. Bu desteye çok iş düşüyor. Çünkü henüz farkında bile olmayabilirsiniz neden bu insanları hayatınıza çektiğinize dair. Onu da benden öğreniyorsunuz belki. Ee, bunu karmik olarak da getirmiş olabilirsiniz hayatınıza ama burada daha çok aileden yaşadığınız bir sıkıntının size böyle tezahür ettiğini veriyor. Ee, ve kuralcı da bir aileniz var. Yani belki de ayrılmak istediniz ama ayrı eve çıkamadınız. Belki de işte sorumluluklarınızı üzerinizden atmak istediniz, atamadınız. Burada özellikle de, e, parayla da ilgili, ailenizle ilgili sıkıntılarınız olabilir. Bunları da çözümlemeniz, büyük bir dönüşüm geçirmeniz gerekiyor. Yani gerekiyorsa burada sizin aşk hayatınıza iyi gelmiyorlarsa bu bağlantınız her neyle, her kimseyle ise, e, hani, e, ne kadar yakın olursa olsun bunu koparmak, öldürmek gerekiyor diyor maalesef. Peki eğer aynı tip insanları çekmek istemiyorsanız tabii ki.
Evet, alma verme dengesi bozulmuş çünkü. Siz belki de sürekli verici olan taraf oluyorsunuz ilişkilerde bu sebepten ötürü. Karşılığında da hiçbir şey almıyorsunuz. Ee, çünkü böyle yetiştirilmişsiniz. Yani böyle büyütülmüşsünüz. Böyle öyle öğretilmiş size. Ve bu sizin için büyük bir hayal kırıklığı oluyor. Siz başarı beklerken mesela, büyüme, gelişme beklerken inanç kaybı yaşıyorsunuz. Çünkü karşılığı gelmiyor size. Burada tepe çakrasında blokajınız var. Sezgiler, ilham, bunlarla alakalı sıkıntılarınız var. Hatta size böyle, e, ilham sağlayacak, çok büyük başarı getirecek ya da büyüme sağlayacak hayatınızda bir gelişme olabilir. Bunu da bu, e, durumunuzdan ötürü erteliyorsunuz sanki. Yani bu aile problemi her neyse, modellediğiniz durum her neyse siz daha iyi bilirsiniz. Bu dönüşümü yapmazsanız sadece aynı tip insanları çekmekle kalmayacaksınız hayatınıza. Aynı zamanda da, e, maddi anlamda başarınızın da önü kesilecek. Onu da söyleyeyim çünkü burada maddi olarak da sıkıntı çekiyorsunuz. Evet, bu bağlılığınızdan ötürü zaten sanki hani, e, sürekli de kendinizi o fikre ya da aileye bağlı hissettiğiniz için, e, farklı kişilerle beraberlikler kurmaya çalışıyorsunuz. Yani, e, olmayacak kişileri seçiyorsunuz ya da olmayacak ilişkilere giriyorsunuz. Hatta belki de işte siz bu kadar aileye bağlılık taşıdığınız için zaten ailesi olan, partneri olan, sevgilisi olan insanlara bile çekiliyor olabilirsiniz. Komşu olasılıklar veriyor sürekli size. Ve hayatında da kendi hayatında bağlanma problemleri yaşayan insanları hayatınıza çekiyorsunuz bu sebepten ötürü. İşte asıl problem burada zaten merhamet. Yani belki de bu desteği seçenler çok merhamet eksikliğiyle büyümüş olabilirler. Gerçekten aile tarafından, birisi tarafından suistimal ediliyor iyi niyetiniz ve, e, öyle olunca hayatınıza sizi suistimal edecek insanları çekiyorsunuz maalesef. Buranın çok derin blokajı çıktı. Ve kendinizi zaten hayatta hep böyle iki seçenek arasında kalmış ve sanki böyle ilerleyemez halde bloke edilmiş, önü kapalı hissediyorsunuz. Sanki sizin bir sınırınız var hep. O sınırı hiçbir zaman aşamıyorsunuz. İşte sevgili bulacaksınız, bulamıyorsunuz. Evleneceksiniz, evlenemiyorsunuz. Başarılı olacaksınız, olamıyorsunuz. Hep böyle bir sanki sizin önünüzde bir zincir var, sınır var.
Evet, burada sizin aşmanız gereken şey de bu üzüntü. Ya siz bu duruma üzülemiyorsunuz bile. O kadar alışmışsınız ki çaresizliğe. Yani ben bu durumun içinden çıkamam, ben bu durumun içinde yaşamalıyım. Hatta belki de sizin merhametinize de oynuyor olabilirler. Yani bu aile bireyi her kimse size kendini acındırıyor ya da yükümlülükle sizi elde tutmaya çalışıyor olabilir. Siz bu üzüntünün farkında bile değilsiniz. Artık ağlayamayacak hale gelmişsiniz ama gözleriniz dolu yani. Dokunsalar hani, e, içinize içinize atıyorsunuz. Üzüntünüzü bile yaşayamıyorsunuz. Hayatınızda çoğu şeyde sekteye uğruyor. Sadece ilişki değil. Evet, sürekli kontrol ediliyorsunuz, manipüle ediliyorsunuz. Sizin zaten özel hayatınıza bile bakılıyor. Sizin her şeyi sır olarak saklamanız gerekiyor. Siz artık insanlardan korkar hale gelmişsiniz. Ee, başka insanlardan korkuyorsunuz. Bu güven ortamı sizin en yakın ailenizde bile sağlanmadığı için size. Sizi sürekli takip ediyorlar ve, e, hayatınıza karışıyorlar da sanki. Çevreniz, aileniz. Ve bu, e, sizin için hani karşı tarafı da ilişkilerde birazcık hani işte benim aşkım için savaş ya da ben fikrimi değiştirdim demenize sebep oluyor. Ya da karşı tarafa kibirli davranmanıza sebep oluyor. Belki diyorsunuz ki beni anlamıyorsun, benim sorumluluklarım var, benim şuyum var, buyum var. Bu durum da hani karşı tarafı da bezdiriyor açıkçası. Ve bir süre sonra da siz sürekli hani bu insanlar tarafından takip edildiğiniz için başka insanlar tarafından sanki böyle hani kullanıldığınızı hissediyorsunuz ilişkilerde de. Yani ve gidip sizi kullanacak ya da kötü niyet besleyen insanları seçiyor olabilirsiniz. Fikrini değiştiren sık sık, sizi cezalandıran. Çünkü böyle görmüşsünüz ev ortamında. Burada size tavsiye ediyor ki ne arzuluyorsun? Bir karar ver. Şimdi yüreğinin gerçek arzuları doğrultusunda senaryoyu yazma fırsatına sahipsin. Gerçek arzuların konusunda açık bir karar verdiğin ve hazır olduğunu ve onları hak ettiğini bildiğin zaman sihirli bir şekilde yaşamına akın edecekler. Yani burada siz eğer hayatınızı değiştirmek, dönüştürmek istiyorsanız yepyeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Bunu isteyip istemediğinize dair kesin net bir karar almalısınız diyor. Ama bunun için de bazı fedakarlıklarda bulunmalısınız tabii ki eğer, e, hayatınıza farklı tipte insanlar çekmek istiyorsanız. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.